Evet, merhabalar. Bu dersimizde Neplan, A B N'nin Neplan programını sizlere tanıtmak istiyorum. Neplan tabii yüksek gerilimde kullanılıyor genellikle. Alçak gerilim için çok, çok pahalı bir sistem. Ee, çok güçlü bir sistem daha doğrusu. Ee, her türlü yani elektrik santralinden tutunuz e, aşağıya kadar tüm hesapları yapabiliyoruz. Her türlü hesaplar var. Ama çok kısa tabii, yine kısa devre bölümünü size göstermek istiyorum. Kısa devre veya seçicilik çok ilginç olabilir. Bunun yanında tabii röle hesapları var, ayarları var. Bunlar çok geniş olduğu için zamanımız da yok aslında. Ama sadece tanımak, görmek, bakmak açısından önemli. Evet. Şimdi şuradaki e, e, görünen Neplan on yine aynı şekilde tüm programların aslında ortak özelliği e, yukarıdaki verilen bilgilerin hemen hemen aynı olması. Sol tarafta örneğin buradan girip yine bir projenin ismini yazmamız gerekiyor. Yeni olabilir. Projeyi açabiliriz. Başka bir yerden import yapabiliriz. Alabiliriz buraya. Şimdi yeni bir proje açalım. Çok yeni bir proje. Buraya Yıldız Teknik Üniversitesi yazalım ve devam edelim. Evet. Şimdi projenin adı Yıldız Teknik Üniversitesi. Artık tek tek projeye girmemiz gerekiyor. Simaris'te maske vardı. Yani akım devresi fikrine göre yapılıyordu. Fakat burada tek tek girmemiz lazım tüm e, e, sistemi. Ben oturayım şuraya. Şimdi ilk yukarıdan başlıyoruz. E, yani beslemeden başlıyoruz. Aşağıya kadar. Şöyle dikkat ederseniz ben bir tane alayım. Şu bizim beslememizdir. Burası yukarıda kısa devre gücü verilmiştir. İşte yani atıyorum beş yüz M V A, minimum yüz alalım. yüz M V A. Tabii şimdi diğer bir özellik buradaki R ve X değerlerine girmek gerekiyor. sıfır virgül bir yapalım. Genelde bu değerlerdedir. Evet. Bunu girdikten sonra okeyleyelim. Bunu tekrar çevirelim. Şöyle. Evet. Şimdi ana projeye girdikten sonra, daha doğrusu bu <clears throat> beslemeye girdikten sonra ne yapıyoruz? Baraya çizmek gerekiyor. Bara içinde şu yukarıdan şöyle bir bara çizelim. Buraya da örneğin otuz dört buçuk, otuz dört virgül beş kilowattlık bir gerilim belirtelim. Daha sonra onu bağlamak gerekiyor. Şuradan şuraya bağlamak gerekiyor. Evet, onu da bağladık.
Dikkat ederseniz sistemi bağladık. Burası otuz dört buçuk. Direkt oradan onu bağlıyoruz. Yani baramız, otuz dört buçuk baramız. Daha sonra tabi transformatör geliyor. Onu size göstereyim. Şuraya bir tane de bara çizip burası ne oluyor? sıfır virgül dört kilovolt. sıfır virgül dört kilovolt. Onu da yazalım. Evet, şu nokta. Şimdi buraya biz e, artık transformatörümüzü bağlayabiliriz. Şuradan trafo alalım. Şöyle. Evet. Trafonun primer tarafı otuz dört buçuktu. otuz dört buçuk. Sekonder tarafı sıfır virgül dört. Gücünü, transformatörün gücünü altı yüz otuz alabiliriz. Örneğin buradan e, altı yüz otuzluk bir trafo seçelim. Şöyle bir trafomuz olsun. Evet. Seçtiğimiz zaman tüm bilgiler, dikkat ederseniz, tüm bilgiler tamamen buradan seçtik. Bilgileri giriyoruz. Bilgiler zaten bilgisayarın içinde kendisi e, olduğu için giriyoruz. E, yalnız şuradaki tamam. E, e, gerilim, yüzde gerilim yüzde dört gerilim, kısa ger-, bağıl gerilimi. E, şalt grubu D Y N beş vektör grup olarak belirtiliyor. Diğer taraftan e, bu hesaplarda e, gerekli. Onlara pek anlatmaya gerek yok. Önemli olan altı yüz otuz K V'lık transformatörümüz, e, yüzde dört U K R'si ve buradaki şu değer de bizim işimize daha sonra yarayacak. Çünkü ohmik direnci bulmak için hesaplarda bu değere ihtiyacımız var. Yine OK diyoruz. Yaptıktan sonra tabii yine transformatörü bağlamak gerekiyor. Şuradan şöyle bağlıyoruz buraya. Yüksek gerilim tarafında bağlıyoruz. Evet. Böyle transformatör bağlanmış bulunuyor. Buradan itibaren e, yani burası ana dağıtım panosuydu. Şimdi diğer panolara gidelim. Dağıtım yapalım daha doğrusu. Örneğin şurada tekrar bir panomuz olsun. Şöyle bir pano. sıfır virgül dört kilovoltluk. Arasındaki iletken de örneğin şuradan şöyle bağlayalım. Atıyorum iki yüz elli metre. Şöyle. Ve kabloda, kablo yine seçiyoruz şeyden. Buradaki Bilgilerden dört yüz volt kablomuz vardı. Yani alçak gerilim kablomuz daha doğrusu. Burada yazıyor alçak gerilim, yüksek gerilim. İstediğimiz her türlü kabloları buradan seçebiliyoruz. Örneğin e, şuradan bir tane uygun kablo seçelim. Bunlar da iyi şey değil. Şuradan olsun. Evet. Örnek olarak <clears throat> alçak gerilim kablomuz, uygun bir kablo seçmek de gerekiyor. Low voltage, Mittelspannung, Leitung Erde. Şu olabilir. Evet, oradan bir tane <clears throat> örneğin dört çarpı iki yüz kırklık kablo seçelim. Evet. Kabloyu seçtik. Yani şu kablomuz. Şurası. Pardon, değerler, bilgiler yerine girilmemiş. Onu tekrar şey yapalım. Evet. <clears throat> Tekrar bakalım. Evet, şu an değerler yerine girilmiştir. Yani standartlarda belirtilen iki yüz kırk milimetre karelik bir milimetre karelik kablo için tüm değerler R ve X değerleri burada verilmiştir. Hatta sıfır değerleri dahi bileşik e, simetrik bileşenler hesabıyla yapıldığı için tabii ki e, o R ve X sıfır değerlerinde buraya girilmesi gerekiyor. Evet. Bunu da yaptık. Sonra bir yük bağlayalım buraya. Şu arka tarafa e, yük bağlayalım. Yük de şuradan alabiliriz. Şurada bir tane yük alalım. Şöyle bir yük. Şuraya bağlayalım. Yükümüzde örneğin atıyorum işte iki yüz elli kilowattlık bir yükümüz olsun. Şöyle. Onu tekrar bağlıyoruz. Şuraya. Şuraya tekrar başka bir yük bağlayalım. Şuraya başka bir yükümüz, yükümüz olsun. O da işte beş yüz kilowattlık yükümüz olsun. Ve onu da bağlamak gerekiyor tekrar. Hı. Bunu yaptıktan sonra, evet, yaptıktan sonra bizim sistemimiz bu. Şu anda kurduğumuz sistem bu. Yani tek tek sistemi girdik. Mozaik gibi işliyoruz. Ve daha sonra şuradan, şu hesaplama yerinden yük akışını hesaplayabiliriz. Ben göstereyim onu size. Yük akışı. Yük akışı var. Kısa devre var. En önemlisi bu kısa devre. Yine aşırı akım koruma cihazları var. E, mesafe röleleri var. Aşağı doğru gittiğimizde bunlar birer modüldür. Modül olarak satılır genelde. Yani hepsini almanıza gerek yok. Harmonikler var, motorlar var. Dikkat edilirse burada.
Harmonik hesapları analizi, motor hesapları, kablo kesitlerin hesabı, fliker, kapasitörler, gerilim düşme hesapları çok daha geniş anlamda. Tabii modüldür, tek tek modüldür. Modülleri satın almak gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra e, ilk başta ilk hesap ilk hesap nedir?
Elektrik ElektroTeknik
E, yük akışı, yük akışıdır. Ona bir bakalım. Hesabı yapalım.
Kesinlikle
Evet, şuradan girdiğimizde evet e, hesapları yapıyoruz.
güvenliğe dair tanesi sonladı.
Tabi burada bir, birkaç tane hata var. Hataya girip hatanın ne olduğunu bulmakta yarar var. Şurada hata var. Yani bazı değerler eksik. O değerleri de girmek için şuradan giderseniz hemen buradan bazı değerler eksikmiş. Bir bakalım hangi değerler eksik. Ha, uzunluk. Evet, uzunluğu burada girmemişiz. Tekrar hesap ediyoruz. Evet. Ona bakalım. Bir hata daha var. Evet. Ama yine de hesap yapıldı. Şöyle baktığımızda tabi buralarda şu kırmızı olan yerler, dikkat ederseniz, hatalı olan yerlerdir. Tabi bunu artık kullanan kişi tekrar girip hatalı düzeltmesi gerekiyor. Evet. Yük akışını, akışının yönünü bize gösteriyor. Burada yükümüz var iki yüz elli kilovatlık. Buradan itibaren yukarıya doğru yük akışı var. Tabii şu değerleri kendimiz girebiliriz aslında. Yani aktif güç. Burada e, kosinüs fi vermediğim için e, reaktif gücü göremiyoruz. Evet, ama girip vermek gerekiyor. Diğer taraftan kısa devreyi göstereyim sizlere. Kısa devre akımı. Onun için de bir ve üç kutuplu kısa devre akımları bunu hesaplayabiliyoruz. Yukarıda üç faz kısa devre hesabı. Standartı belirtmemiz gerekiyor. Standart tabii ki altmış dokuz dokuzun iki bin on altı versiyonu. Bunu yazıyoruz. Burada üç kutuplu kısa devre hesabını yapmak için şuradan tüm hesap yerlerini, nerede hesap yapacaksak o hesapları belirtmemiz gerekiyor. Evet. Seçtikten sonra yani hangi noktada hesabı yapmak istiyoruz? Ee, burada belirtmek gerekiyor. Onu oradan ayarladım ve daha sonra hesaba basıyoruz. Hesaba bastığımızda dikkat edin. Evet.
Evet, hesap yapıldı. Hesap yapıldıktan sonra şu noktada, şu tali panoda üç kiloamperlik üç kutupluk sevr akımı ortaya çıkıyor. Oradaki gücünü görüyoruz ve I P I C. Daha önceki derslerde sizlere anlatmıştım. I P I C dört virgül yedi kiloamper, üç kutupluk sevr akımı üç kiloamper, güç ise iki virgül yüz on sekiz megavolt amper. Transformatörün yanında ise şu noktada ona bir bakalım neden küçük çıktı. Gerçekten üç kutupluk sevr akımı daha yüksek çıkması gerekiyor. Şuna baktığımızda evet. Evet, şöyle baktığımızda tekrar bir ayarlarına bakalım. yüz elli beş. Evet, şöyle ayarlayıp şeyleri çıkıp çekebiliriz. Hı hı. otuz kilovolt, otuz kapa. Hı. Evet, tekrar değerlere bakalım. üç kutuplu bunu yaptık. Tekrar hesaplayalım. Evet. Bir kutupluk sevr akımını hesaplayalım. O ne kadar çıkacak ona bakalım. Tek kutupluk sevr akımları. Evet, oradaki hatamız, tekrar ona girelim. Şuradaki şu noktada eksik bilgi girilmiştir. Error, yani şurada demek ki dikkat ederseniz e, eksik bilgi olduğu için tek kutupluk sevr akımını hesaplayamıyoruz. Çünkü orada sıfır empedansı değeri girilmemiştir. Onu girelim. Evet. Sıfır empedansının değeri evet burada gördüğünüz gibi girilmemiş. Onlar tekrar el ile girmek gerekiyor. Şöyle. Tekrar hesaplayalım. Evet, şimdi hesap yapılmıştır. Bunu gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde sonuçlanmıştır. OK'ye bastığımızda OK'ye bastığımızda bize değerlerini verecektir.
Evet. Örneğin şu noktada en son devrede dokuz yüz amper tek kısa devre akımı şurada, şu noktada. Şu noktada bir virgül üç kiloamperlik bir kısa devre akımı ortaya çıkıyor. En yukarıda iki yüz kırk iki amper gibi değerlerimiz vardır. Şimdi şu değerleri değiştirebiliriz. Termik akımlar da verebiliriz. Bunun önemli tarafı. İstediğim şekilde istediğimiz yeri devre dışı bırak, bırakabiliriz. Örneğin şurayı devre dışı bırakabiliriz. Bastığımız zaman şuraya, e, şu, evet, şöyle yapayım. Şuradan. Evet. Bakınız, devre dışı bırak, istediğim şekilde devre dışı bırakabilirim. Başka yerde devre dışı olabilir. Yani bu her bir çıkışta fiderde hesapları yapabiliriz. Bu kısa devre akımlarından sonra e, tabi sigortaları, aşırı akım koruma cihazlarını kendimiz seçmemiz gerekiyor. Simaris otomatik olarak yapmıştı. Fakat Neplan ise tamamen e, bize bağlı, daha doğrusu. Biz yapmak zorundayız. El ile girmek zorundayız. Tabi biraz daha güçlü, biraz daha zaman gerekiyor. Devamlı bunun üzerine çalışmak gerekiyor. Ee, yani gün be gün hesapları yapmak gerekiyor. Ki e, artık günümüzde bunlar çok gelişti. Özellikle bir kilowatt üzeri tüm sistemlerde Neplan, Power Factory, Sincal gibi programların kullanılmasında büyük bir yarar var. Evet, tabii sadece bu giriş, bu alanda ancak T H, T D H gibi firmalar, bir büyük proje yapan, indirici merkez kuran firmalar örneğin veya hava hatları e, e, projesi yapan firmaların bu gibi programlar kullanmasına yarar var. O açıdan e, sadece sizlere göstermek istedim. Tabii bunun üzerine en az, en az bir hafta eğitim semineri yapılabilir. Şimdi çok modüller var. Mesela fikir edinmek açısından bu programı sizlere gösterdim. Yararlı olur düşüncesindeyim. Teşekkür ediyorum.